Bir manavda bulunan 275 adet kırmızı, 135 adet yeşil elma paketlenecektir. Önce kırmızı elmaların bir kısmı, beşerli paketlenen elmaların sayısı 8'erli paketlenen elmaların sayısına eşit olacak biçimde paketlenmiştir diyor. Burada şunu kastediyor arkadaşlar. Ben kırmızı elmaları beşerli paketliyorum. 5, 5, 5, 5. Bu şekildeki toplam elma sayısı 8'erli paketlere, yani 8, 8, 8, 8'erli paketlerin toplam sayısına eşit oluyormuş. Şimdi burası 5'in katları, diğer tarafta 8'in katları. 5 ile 8'in ortak katı olması gerekiyor eşit olması için. O da en az 40'tır. Dolayısıyla 5'erli paketlenen elmaların toplam sayısı 40'ın bir katı. 8'erli paketlenen elmaların sayısı da aynı şekilde 40'ın katı olması gerekiyor. O zaman toplam kırmızı elmaların paketleme sayısı 40 40, toplam 80K eder arkadaşlar. Yani bu soruda bize demişti ya, önce kırmızı elmaların bir kısmı. İşte bu bir kısmı diye ifade edilen kısım arkadaşlar 80 kilogramın katları olması gerekiyor. İlk olarak 80 kilogramı deneyelim. Yani biz 275 kilo elmanın 80 kilogramını bu şekilde paketlesek geriye ne kadar elmamız kalır? 195 kilo kırmızı elmamız kalır. Yeşiller de zaten soruda verildiği gibi 135 kilo. Peki ne yapacağız biz bu 195 ve 135'i? Okumaya devam edelim. Kalan elmaların tamamı. Kalan elmalar işte bu şurası arkadaşlar. 195 ve 135. Her bir pakette tek renk. Yani kendi içinde parçalara ayıra böleceğiz ve eşit sayıda, o zaman ortak bölenini bulmamız lazım. Olacak biçimde paketlere konulacaktır. Buna göre yeşil elmaların konulduğu paketlerin sayısı en az kaçtır? Şimdi biz burada yeşil elmaları paketlere ayırdığımızda en az kaç paket elde ederiz diye soruyor. En az paket sayısının az olması için paketi büyük tutmamız lazım. Dolayısıyla biz 195 ile 135'i bölebildiğimiz en büyük sayıya bölmemiz lazım. Şimdi bakalım neymiş? İlk başta şu gözümüze çarptı. 195 ile 135'in bakın sonu 5 ile bitiyor. Bu sayıları ortak olarak hemen 5'e bölebilirim. 195'i 5'e böldüğüm zaman 39, 135'i 5'e böldüğümde de 27 çıkar. 39'da 27'yi ortak olarak 3'e bölerim. Burası 13 olur. Burası da 9 olur. 13 ile de 9'un ortak böleni kalmadı. Tamamdır. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar çizginin sağında çıkan sayılar 5 kere 3'ten burası 15 yapar. Yani 15 kilogramlık paketlere ayırabilirmişiz. Bu durumda da buradaki 135 kilogramlık yeşil elmalar 15 kilogramlık paketlere ayrıldığında En alt satırda yer alan sayı aslında arkadaşlar bize şunu söyler. 135'i en büyük ortak bölene, yani buradaki 15'e böldüğümüzde çıkan paket sayısıdır. Dolayısıyla 15 kilogramlık olduğu zaman paketler, bizim paket sayımız 9 adet oluyor. Tamam. Şimdi diğer seçeneğe geliyorum. Neyi denemiştik? 80'in katlarını deniyorduk. 80'i denedik. Şimdi 160'ı deneyelim. 275 kilogramlık elmamızın 160'ını biz buradaki gibi paketlersek, yani bu durumda 80K'yı 160 alıyoruz. Geriye 115 kilo kırmızı elma ve soruda başlangıçta verilen 135 kilo yeşil elmamız oluyor. Yine bunların ortak bölenine bakalım arkadaşlar. Eşit bir şekilde parçalar ayırıyoruz. Yine 5'e bölebilirim. Burası 23 olur. Burası 27 olur. 23 ile 27'nin ortak böleni kalmadı. Şimdi 115 ile 135'in en büyük ortak böleni 5 kiloymuş arkadaşlar. Yani 5 kilogramlık parçalara ayırdığımda da bu durumda zaten bölmüştük. Bakın 135'i 5'e böldüğümüzde 27 tane paket elde ediyoruz. Buradan da bunu bulduk. Şimdi diğer sayımıza gelelim. 80'in katlarını ile inceliyorduk. 80, 160 neye geldik? 240'a geldik. Yani 275 kilo elmanın 240'ını sol taraftaki gibi paketlediğimizde geriye 35 kilogram kırmızı elmamız var. Soruda verilen 135 kilogramda yeşil elmamız var. Yine 5'e böldüğüm zaman burası 7, burası 27. 7 ile 27'nin ortak böleni yok. Yine paketlerimizi 5 kilogramlık yaparsak eğer arkadaşlar 135 kilo yeşil elmayı 5'er kiloluk paketlere koyduğumuzda yine burada çıkan sayı altta görüyorsunuz 27 tane paket oluşuyor. Şimdi 80'in katlarını inceledik. 80, 160, 240. Son katımızda 320 arkadaşlar ama bizim soruda verilen zaten 275 kilogram kırmızı elmamız var. Dolayısıyla 320'ye çıkmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi yeşil elmaların konulduğu paketlerin sayısı 9, 27 ve 27 değerlerini alabiliyor. En az dediği için bunlardan küçük olan değer de 9'dur. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneği 9.